Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu, yılın 7. faiz kararını açıkladı. Banka politika faizini %40,50'ye indirdi. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi, günü 10.382,89 puandan kapattı. Altının ons fiyatı 3634 dolara çıkarken, dolar 41 Türk Lirası 34 kuruş seviyesine yükseldi. Otokar, Daimler Buses ile yaptığı anlaşma kapsamında Eylül 2026'dan itibaren Mercedes-Benz Conecto şehir otobüslerini Sakarya'daki fabrikasında üretecek. Kocaeli'nde Poliport Limanı park sahasında bekleyen bir tankerde basınç nedeniyle gaz sızıntısı meydana geldi. Yapılan açıklamada, olayın park alanında yaşandığı ve hızlıca kontrol altına alındığı belirtildi. Çinli otomotiv üreticisi BYD, uzun süredir atıl durumda kalan Manisa'daki fabrika yatırımı için net tarih verdi. Stellali, fabrikanın 2026'da üretime geçeceğini duyurdu. Ağrı ve Erciş şeker fabrikalarının orta gerilim tesislerinin yenilenmesi işi ihaleye çıkarıldı. Türkiye Şeker Fabrikaları tarafından düzenlenecek olan ihale, 18 Eylül 2025 tarihinde Ankara'da gerçekleştirilecek. Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde, 6 Şubat depremlerinde ağır hasar gören ve yıkılan Afşin Un Fabrikası, yeniden inşa edilerek üretime başladı. Fabrikanın yeniden açılması, bölge ekonomisine katkı sağlayacak. Aksaray OSB'de, Düzgünler Kimyasal Yapı Malzemeleri Fabrikası, düzenlenen törenle hizmete açıldı. 10 milyon euroluk yatırımla kurulan tesiste, inşaat sektörünün ihtiyacı olan 16 kalem ürün üretilecek. Dijiport Haber, Türkiye'nin en büyük tartı üreticisi Esit'in katkılarıyla hazırlanan Endüstride bu haftayı sundu.